Herkese merhaba. üç dakikada teknoloji serimize hoş geldiniz. Bugün Mehmet benimle birlikte ve e, geleneksel uygulamalarımızı Microsoft Azure platformuna taşımak için bize birçok haklı gerekçe sunan çok yetenekli yönetilen servislere değiniyor olacağız. Platform servisi adıyla Azure'da yüzlercesi mevcut olan servislerin e, birkaç tanesini önceliklendiriyor olacağız bugün. Gündemde ne var Mehmet? Nelere değiniyor olacağız?
Bugün Azure App Service ve yönetilen S Q L servislerine değiniyor olacağız Cüneyt.
Harika. E, Azure App Service ile başlayalım. Öncelikle nedir ve kullanıcılara ne tip faydalar sağlar?
Azure App Service herhangi bir altyapı yönetimine ihtiyaç e, duymadan e, web uygulamalarınızı, A P I uygulamalarınızı, serverless uygulamalarınızı, Docker containerlarınızı barındırabileceğiniz yönetilen bir servistir. Deployment slot özelliği sayesinde çok kolay A B testi yapabilirsiniz. Ayrıca dev test gibi ortamlarınızı kurgulayabilirsiniz. Bununla beraber yatayda ve dikeyde çok kolay bir şekilde ölçekleyebilirsiniz.
Harika. E, geleneksel uygulamaları App Service'e taşırken en hızlı nasıl bir yol izleriz? Nasıl bir süreç var?
Bunun için bizim App Service Migration isminde bir aracımız var. Tarayıcınızdan bu siteye girdiğinizde web sitenizin adresini yazıyorsunuz. S S butonuna tıklıyorsunuz. Her şey yeşilse Start Migrate Now butonu gözükecek. Butona tıklayıp Azure App Service ortamına web uygulamanızı taşıyabilirsiniz.
Web uygulamamızı bu kadar kolay taşıyabiliyoruz. Harika. Şimdi uygulama katmanı böyle, bir de veri tabanı katmanı var. E, Azure'da e, open source veri tabanları dahil e, hemen hemen tüm veri tabanı yönetim platformları destekleniyor. Yönetilen servis olarak sunuluyor. Bugün S Q L Server'a odaklanıyor olacağız. Ne tip opsiyonlarımız var ve biz neyi tercih ettik?
Burada ilk opsiyonumuz S Q L Managed Instance. S Q L Managed Instance geriye doğru oldukça fazla uyumluluğu olan, uyumluluk özelliği olan bir e, yönetilen servis. E, bizim bugün aslında e, geriye doğru çok fazla uyumluluk ihtiyacımız olmadığı için S Q L, Azure S Q L D B'yi tercih ediyoruz. Azure S Q L D B'nin de serverless modelinde uygulamamızı, veri tabanımızı e, aktarıyor olacağız. Serverless model sayesinde uygulamamız ihtiyaç duyduğu anda database otomatik olarak başlatılıyor ve e, database kullanımı durduktan sonra platform otomatik olarak database'imizi duraklatıyor. Bu sayede maliyet e, avantajı sağlamış oluyoruz.
Talep geldikçe açılıyor, talep durunca kapanıyor ve o sırada hiçbir ödeme yapmıyoruz. Aslında kullandığın kadar ödenin ya da kullandıkça ödenin en iyi halini görmüş oluyoruz, değil mi Mehmet?
Evet Cüneyt.
Ee, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.